Samsun'dan herkese merhabalar. Yaklaşık bir ay önce Togg aldım. Ee, on bin kilometreye yakın yaptım. Şarj aleti konusunda çok kararsızdım. Çok araştırma yaptım. Ee, çok kullanıcıya sordum. Go-e markayı tavsiye ettiler. Cihazımız şu anda kuruldu. Cihazdan son derece memnunum. Özellikle de bana bu süreçte yardım eden Abdülkadir Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hem satış aşamasında hem de cihaz geldikten sonra müthiş bir desteği oldu. Cihaz hakkında hiçbir bilgim yoktu. Ama bana A'dan Z'ye hem araç hakkında hem de cihaz hakkında müthiş bilgiler verdi. Kendisinden çok çok memnun kaldım. Cihazı kurmaya gelen ustamız saat yirmi iki otuzda geldi. yirmi iki otuzda aradığımda yine telefona cevap vererek bana yardımcı oldu. Ee, esnafım Samsun'da. Bir sürü insanla ticaret yapıyorum. İlk defa bir firma yetkilisinin gece saat yirmi iki otuzda şahsi telefonla cevap verip de cihazı sattıktan sonra yardımcı olduğunu gördüm. Kendisine müteşekkirim. Kendisine saygım sonsuzdur. Ee, iyi ki böyle insanlar var. Kendisine bir kez daha huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum.